Söyle ne derdin ki? Gönül eğlendirdim, gitti git dedin git yok artık.
İş insanı Murat Sarıçelik 30 yıllık deneyimiyle şimdi de İzmir'in Bayraklı ilçesinde Çelik Kardeşler adıyla hizmet vermeye devam edecek. Firma sahibi Sarıçelik, Çelik Kardeşler Vestel mağazasını Bayraklı'da Sevgi Yolu üzerinde açtı. Mağazanın açılışı için tören düzenlendi. Açılışa Banco Yönetim Kurulu Başkanı Hakkı Sarıçelik, Hayat Yaşam Bahçeleri Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özgüneş, Dağ Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Dağ, Bozyaka Çelik Kardeşler Yönetim Kurulu Başkanı Cengiz Sarıçelik, İzmir Vestel Bölge Müdürü Caner Sungur katıldı. Açılışta gelen konuklara ikramlar sunuldu, dua okundu, ardından kurdele kesimi yapıldı.
Evet, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve tüm misafirlerimizi içeriye davet ediyoruz.
Açılış sonrası İzmir'in sevilen sanatçısı Hikmet katılımcılara müzik ziyafeti sundu.
Kop sen de. Kop sen de. Sevgi dolu bu kalbimde yer olmaz hiç ihanete, ben sizlerden kopamam ki zincir vurduk tüm İzmir'e. Sevgi dolu bu kalbimde yer olmaz hiç ihanete, ben sizlerden kopamam ki zincir vurduk tüm İzmir.
Firma sahibi Murat Sarıçelik açılışa dair Ege TV'ye konuştu, herkesi mağazaya davet etti.
Yerli malı, yurdu malı. Biz de bunu bu şekilde görerek Vestel'le büyümeye başladık. Daha da büyüyeceğiz. Bizim de bu yerli malına desteğimiz olsun. Gerçekten böyle firmaların çıkması kolay değil. Bu firmalara destek verip daha da yukarıya taşımak istiyoruz. Tabii Çelik Kardeşler bir sürü markalar barındırıyor ama Vestel'le daha önem veriyoruz. Vestel'le büyümek istiyoruz. İnşallah buradan başlayıp daha da büyümek istiyoruz.
Açılışa katılanlar da işletmenin hayırlı ve uğurlu olmasını dilediler.
Kurumsal bir firma neticede. Çelik Kardeşler de dedim ya, İzmir'de Ege bölgesinde kurumsal bir firma olmaya çalışıyor. Yani ona doğru ilerlemeye çalışıyor. Güzel bir mağaza açmışlar. Yani neticede Vestel'in hani ülkemizin gururu. Yani böyle bir mağaza açmak gerçekten Bayraklı'ya yakışır. Zaten Çelik Kardeşler'e zaten yakışıyor. Hepimize hayırlısı olsun diyeyim.
Bölgeye yakışan bir mağaza olmuş. Vestel bildiğiniz gibi yerli bir üretim firması. Yerli malı. Yerli malı tabii ki yerli sermaye. Onlar tabii Türkiye'mize, ekonomimize katkı veren, sürekli burada kaldığı için o yüzden böyle bir markalara yatırım yapmak tabii doğru bir yatırım. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Allah emeklerini boşa götürmesin. Bir emek var, bir hizmet var. İnşallah Allah muvaffak eder.
Bunlar bu sebep olanlar Murat Sarıçelik ve ailesine tebrik ediyorum. Yani böyle şu anda bu zamanda iş yeri açmak herkesin haddi değil. Yani çok şükür büyüyorlar. Ege bölgesinde komple de varlar. Allah daha iyisinler. Allah hayırlı işler versin inşallah. Tebrik ediyorum.
İş hayatında başarılar diliyorum. Bu katkılarından dolayı, ülkemize yaptığı yatırımından dolayı teşekkür ederim.
Öncelikle yani kendisi çok sevdiğimiz bir iş ortağımız. Hem bu kadar başarılı, müşteri memnuniyetine, çalışan memnuniyetine bu kadar önem veren, koyduğu hedeflere koşarak ilerleyen ve koyduğu hedefleri mutlaka tutturan bu iki firmayı Vestel'de, Çelik Kardeşler'de iki firmayı birleştiren bu mağaza çok güzel bir mağaza oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok güzel başarılara imza atacağız inşallah. Bu aslında çok önemli bir iş ortaklığının başlangıcı oldu bu mağaza. İnşallah daha birçok yerde de şubelerimizi göreceksiniz. İnşallah daha güzel işler yapacağız.
Az önce baktım, listeye baktım. Böyle bir şey yok. İnanılmaz indirim yapmış. Bir de Bayraklı'da tekrar olması, sevgi yolunda olması insanlar özlemişler.
Aynen. Kesinlikle.
Gerçekten özlemişler. Yani tekrar Bayraklı'da Çelik kardeşlerin Vestel'in burada olması muhteşem. Tebrik ediyoruz. İnsanlar da bayağı bir kalabalık maşallah.
Aynen. Yok çok şükür memnunuz. Özlemişiz bayağı. Onlar da bizleri özlemişler. Müşterilerimizin bütçesine uygun taksitlerle onlara ürün sahibi vermeye devam ediyoruz. Bütçesine uygun. Nasıl ödeyebilirse o şekilde kendisi belirliyor.
Evet, sıkma yok, sıkma yok.
Bütçesine uygun. Sıkma yok. Aynen.
Bir de hani <laughs>
Gibi diye sıkmıyorsun.
Aramızda su geçmez.
şöyle bir şey var.
İki beden arasındasın vallahi.
Ya bak aynen böyle bak ay içimizde bak, kıskanıyor bak görüyorsun değil mi?
Direkler tutulsun.
Bak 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 vallahi bir de bir şey diyeceğim ama bu tür açılışlarda da İzmir'de sen olmazsan olmaz.